Yapmıyorum da. Yani kızım herhalde bir...
Bu beni esasen kırk bir çıktım.
Tamam.
Merhabalar, Doktor Mustafa.
Evet, ben de Ceyda Tatlı.
Bugün sana devrediyorum doktorumu.
Doktor hanım.
Aleyküm. Merhabalar. Nasılsın? İyi misin? Teşekkür ediyorum. Kabul ettiğin için.
Normal.
Güzel çıktı.
Açabilirsin.
Evet. Allah razı olsun. Bana büyük zenginlik kattı Ceyda kardeşimizi tanımak. Tedavimizde, kontrollerimizde güzel geçti. Ee, mesleğine aşık olan bir insan, e, hürmetli bir insan, mütebessim bir insan. O hiç uyuyamamış dün gece. E, ben de tanıdığıma, tanıştığımıza çok memnun oldum. Muhterem annesini, kıymetli annesini tanıdığıma sevindim. Bu ortamda olmak da çok da güzel. E, Türk hekimleri gibi mütebessim ve güler yüzlü, işine aşık, insana aşık, gönüllerimi fethetti ve ben Ceyda kızımızı, kardeşimizi asla unutmayacağım, unutmayacağız. Sevgili eşim de unutmayacak.
Şöyle.
Yetiştirenlerden Allah razı olsun. Anasından babasından Allah razı olsun. Allah onu ve yavrularımızın hepsini Yüce Rabbim bağışlasın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlet. Sağlık Bakanlığı çok büyük ve muhteşem bir bakanlık. Sağlıkta çok muhteşem değişim ve dönüşüm oldu. Görüyorsunuz pırıl pırıl mekanlardayız. Her türlü imkanlarımız var. İnsan kaynağı olarak da çok iyiyiz. Dünyaya emsal olan bir güzelliği üreten bu millet daha güzellerini de inşallah hep beraber omuz omuza üretecek. Hekimlerimizi seviyoruz. Türk hekimlerini çok seviyoruz. Beni Türk hekimlerine emanet ediniz diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu veciz sözünü de asla unutmuyoruz.
Doktor hanım merhaba, iyi günler diliyorum.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi.
Doktor hanım biraz boğazımda ağrı var, biraz da ateşim var galiba.
İsmi yok.
Nasılım doktor hanım?
İyi.
Kızımın hayalleri vardı. Çok istiyordu, doktor olma hayali vardı. Ben de bunu kızım mutlu olsun diye İl, İl ve Sağlık Müdürlüğümüze rica ettik. Sağ olsun onlar da çok ilgili davrandılar. Kızımın heyecanını, isteğini seve seve kabul ettiler. Ve akşamdan beri hiç uyku uyumadı. Doktor olacağım, hastaları muayene edeceğim. Çok mutlu, çok heyecanlı. Şu anda bile elim ayağım titriyor diyor. O kadar mutlu ki yani şu anda benim kızıma dünyayı verseler hiç maddi bir şeyle paylaşılacak veya kıyaslanacak bir durum değil. O kadar mutlu edildi ki sağ olsun yani desteği geçen, emeği geçen tüm sağlık veya işte kim ne varsa hepsine sonsuz teşekkürlerim var. Kızımı o kadar bir hayalini gerçekleştirdiler. Önlüğünü giydi, hasta muayene etti. Ben de çok duygulandım. Kızımın yanında ağlamamak için zor duruyorum. Ama gerçekten bu mutluluktan olan bir duyguseli. Gerçekten bugün hayali bir günlük de olsa yerine geldiği için o kadar yani ifade edemiyorum mutluluğumu.